Hepinize merhabalar. Arkadaşım abone olduğu için korku oyunu istemiş. Ve oyun oyun başlamak üzere, hemen hemen başlayalım. Şöyle yapalım. Hadi bakalım ki kim benle olacak? Kim benle olacak? Bölüm iki. Bölüm iki gelmiş. Bölüm iki gelmiş. Ay saçım beyaz olmuş ya. Saçım normalde beyaz değil. Kimde olacağım ben? Oyuncular sıfır. Birisini bekleyelim. Milli. Aa bak birileri geldi. Hangi hangisini gireceğiz? Hmm. Hadi. Gel buna girelim. Gel buna girelim. Gel. Gel gel. Ay zıplayamıyormuşuz. Gelin buna girelim. Bu. Hadi. Haha. Bir kişi daha gelsin buraya. Bir kişi daha. Ha. Arkadaş şöyle yapalım. Hadi başlıyor. Okul. Hayır ya. Hah böyle istediğim gibi. Bu oyuna girmiştim bir kere ama korkmuştum. Uyarı bu oyunda zıplama korkusu var. Uyarı bu oyunda oyunun zıplama korkusu var. Gece iki civarında Amerika'nın en büyük okulunda bu okulda garip şeyler olur. Bu bir grup arkadaşlar bu gizemi çözmek istiyor. Ancak okula girdiklerinde durum çok daha tehlikeli olduğunu fark ediyorlar. Ve kaçmak için ellerinden geleni yap yapıyorlar. Okul. Size okudum arkadaşlar, ters görünüyor ama neredeyim? Korkunç bir yere benziyor. Yönetici odasını bulmalıyım. Yönetici odasını buldum. Bir de bulacağız. Ben burada bir saat bulamamıştım. Şuradan gidelim bakalım. Ay korktum ya. Korktum, birisi geçti. Spor salonu. Gel arkamdan gel. Saklan şöyle. Çok korkunça benziyor ya. Çok karanlık, bir de hiçbir şey gözükmüyor. Ay oyun şey oldu bir anda. Ay. Şey düştü. Ne? Sınıf B. Aa benim sınıfım da B'ydi.
Çok korkunç. Hifa inşallah korkmazsın yani. Sen istedin. Bu ne? Kart buldum. Ee, evli yerimi biliyor. Hiçbir şey okunmuyor ki. Evli yerimi biliyor. Hı hı. Biliyor deden. Bilmiyorum. Evli. Bu ne ya? Not. Ne kadar saçma sapan bir not. Aa, düştü. Niye düşüyor? Düşüyor bunlar. Ay girilmiyor. Hayır, kapalı. Kapatılmış. Çok karanlık ya. İfa bunu sen istedin. İnşallah korkmazsın yani. Benden istedin. Bir de inşallah abone olmuşsundur yani. Yönetici odasını bul diyor. Da. Ne? Kapalı. Kilit lazım. Bulamadım bir türlü yönetici odasını ya. İfa biraz video uzun sürebilir bu arada. Söyleyeyim. Çok çabuk gelsin. Rus bu ya. Yanındaki Rusmuş. Nereden gideceğiz şimdi? Bir yere girdik de. Hah, şuradan. Bu düşmek üzere ya. Kim? Buraya geldik. Ya çok karanlık olabiliyor oyun ya. Oyun çok spor salonu. Şu tarafa gidelim bakalım bir. Biz buradan geldik ya. Buradan geldik biz. Spor salonu. Kapı kilitli. Bir yerde anahtar olabilir. Yönetici odasının anahtarını bulun. Şuradan gidelim. Yönetici odası. Kapı kilitli. Sonunda bulduk ama anahtar lazım. Şunu otur şuraya koyalım ya. Koy, koyulmuyor. Arka, arkadaş vereyim. Ay kolum ağrıdı. Neyse yaslanayım şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Korkunç bir şey gelirse size yorumlara yazın korku. Şu sandalyeyi ittirmem lazım da. Hı. Ah, tamam. Görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Ben pek göremiyorum. Çünkü şunu bir kere almaya çalışmıştım.
Robux istiyorlar. Robux'um yok benim. Bu karakteri bedava yaptım ya. Not bende var. Onda ne yazıyor? Kim? Bunu, bunu, lan. Yazamadım, okuyamadım bir dakika. Burası bir okul değil. Bu ne? Sen de bunu oku. Okusana sen de bunu. Tanımıyorum beni. Türkçe. Hadi. Korkuyorum ya. Ana. Su. Buradan almış, ben buraya gitmiştim. Anahtar nerede? Anahtar arıyoruz biz. Biz anahtar arıyoruz. Sen ne yapıyorsun burada? Anahtar arıyoruz. Ne yapıyorsun burada ya? Anahtar arıyoruz biz. O burada ne yapıyor? Not. Yakınlaşınca okuyor biliyor ama yakınlaşamıyorum ki. Anahtar nerede? Anahtar. Zaten korkunç bir de arkamdan da gelmiyor. Aa, buldum. Bulduk, yönetici odası. Ah, yönetici odası anahtarını bulduk. Yönetici odası neredeydi? Sınıfı. Biz buradan doğru geldik. Yönetici odası neredeydi? Bulduk, turuncu bir anahtarmış. Sınıf be. Buraya kaç kere geldik ya. Şu tarafa gidelim. Hı. Ha. Buradan. Aa, çok korkunca benziyor. Ha, bulduk. Koş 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 koş.
O deformasyon da
Ve sınıf neredeydi?
dolandı.
Şu taraftaydı.
O iğneyi
Şu taraftan.
o iğne o iğneyi oraya çıkardı. O iğneyi oraya taktı. Arkasını işte Neyse. Uyuyor şöyle bıraktı. Arabasını çıkarttı gidiyor.
İşte sağ nasıl hareket eder?
Sıfır.
Uzaktan
Kırmış kızı
Evet. Çok korkunç. Niye ifadeye mi korkuydu istedim ya? Biraz uzun olacak video. Heh, buldum. Hı. Spor salonu anahtarını bu odada bul ve spor salonu kapısını aç.
En aynısını yapmış.
Anahtar? Hayır değil.
Aynısını yapmış.
Bu odada bulmam lazım.
O da aynı böyle güzelce emin oluyordu.
Bulmamız lazım. Bir artı bir. Beş.
Ama o sürekli ağlıyordu sağ
Ah buldum. Spor salonu anahtarını koş koş koş. Spor salonuna.
Yani şey yani böyle duygular yapmıyor falan diye kendi kendine ağlıyordu böyle. Beni dövüyor sürekli kızıyordu.
Nasıl? Evet hiç.
Aptal
Spor salonu.
Evet aptal.
Birden kork karşımıza korkunç bir şey çıkarsa bu hifa senin için.
Geceye gidiyorsa zaten çocuğun gelip sana
Senin için. Seni sordu hifa.
Diyordu ama iyi de
değil mi? Ya hadi gel dedim dayanıyor.
Ne yok.
sürüyor uzaklarına ya.
Hadi çocuğa dayanıyor.
Gözlerinizi kapatın bence. Kaçıncı dakikada gözükmüyor.
Ben içeri kapıyı aç.
Ay şu tarafa gidelim.
Baba nasıl acıktıysa o zaman.
Sınıfı. Hayır.
Çocuk soğuk oldu, çorba veriyor. Kapıyı çekti, babam
Ya adam zaten.
Spor salonu. Spor salonu. Spor. Spor.
Babamın kafası.
Bilmiyorum ama böyle şeydi, akşam oluyor muymuş gibiydi.
Aç. Aç.
Bana sabaha karşı mı geldi o zaman? Ne oldu? Bilmiyorum. Kalkmadı yerinden böyle. İşte birbirimizi dedim ben dedim, anladım, baktı.
Nasıl?
Bilmiyorum ki anne ben. Kalkmadı hiç. Kalkmadı ondan sonra.
Ondan diyor.
Getirdi sanırım ya.
Niye öyle sordum?
Pas demiştir ki niye böyle
Babam
Ondan bir cep parasını almak istiyor. Ha hatta şey oldu, ben babamı aradım. Babamı aradı aradı, babam açmadı.
Ben aradım. Sonra ne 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 dedi, baba dedim. Baba dedim. Ses gitti. Baba karnım çok aç, eve ne zaman geleceğim dedim. Sonra geldi sanırım zaten. Büyük ihtimalle.
Ah, çok korkunçtu.
Çocuğu açmadı herhalde diye. Sonra da Yunan çekti aradı çünkü o aradı aradı açmadı.
Geliyor bak.
En son çıldırdı açtı.
Of.
Bilmiyorum ki.
Video bitti ya. Videoyu bitirelim burada bence.
Telefonları açmadı.
Videoyu bitirelim.
O yeni aklıma geldi.
Yani. Goodbye. İfa. İzle lütfen. Bak senin için yakalandım. İki kez öldüm. on üçüncü dakika bu video. on üç dakika oldu maalesef. Goodbye.